Selam millet, bugün haber gençler, gördüğünüz gibi Minions haritasıyla karşınızdayım. Yanımda Burak ve Aziz var. Hoş geldiniz gençler derken seçmeyi unuttum diyecektim.
Hoş bulduk.
Seçmişim valla, korktum ben gençler. Hemen <laughs> Burak ne yapıyorsun?
İntihar ettim lan bildiğin.
<laughs> Abi önümde düşüverdi adam.
Bir deneyeyim dedi.
<laughs> Çok iyiydi ya. <laughs> Direkt level atlatalım abi şeye. Şöyle attırmışsın kardeşim, güzel kardeşim.
Attırdım abi direkt.
Aziz kardeşim ne yapıyorsun, nasıl gidiyor hayat, ne yapıyorsunuz?
Kardeşim çok hızlıyım şu an.
Aynen, çok serisin kardeşim. Neye borçluyuz buna?
Valla çok değişik fikirlerim var yine.
Oo kardeşim. Hemen kılıç alalım abi.
Tamam, çok değişik fikir dediğine. Benim gibi
Acaba?
Yani
milyonları gözüne kapatacak.
Ne?
Bir Burak Hastayla.
Değil mi?
hayır, demin çok sinirlendim kaybettik diye. Yani kazandığımız yeri kaybettik diye.
Abi <laughs> hiç dillendirmeyelim. Hiç dillendirmeyelim. Hiç gerek yok.
<laughs>
Bence. Abi köylüyü ben arıyorum şu an.
Yo.
Gözüm köylüyü arıyor dedim.
Dillendirelim arkadaşlar.
Köylücüm neredesin?
Videoyu bitirdik. Hakan baktı ki kayıp olmuş.
<laughs>
Yani mükemmel videoyu Hakan kardeşim.
Mükemmel video gitti arkadaşlar.
Sonra niye Burak videolarda Hakan'a headshot atıyor?
Ben de Minecraft'ımın sesi yok şu an. Hadi sizi sevindireyim bari en azından. Benim sesim yoksa size gelecek.
Kardeşim F3 S de yok şimdi. F3 şey mi ne S vardı galiba.
Aynen, hadi hadi eyvallah.
Ha. <laughs>
Kardeşim nereye kaçıyorsun ya? Kardeşim ne yapıyorsun ya?
Ben o şey, bir dakika yemek alayım. Orta yok mu? Tudun yaşar bunda ya. Orta var mıydı bunda?
Hop. Öleceksin dostum.
Buğra abi.
Öleceksin.
Heh.
Orta var mıydı burada? Nereden alıyorduk diamondları?
Hayır, böyle karma karışık.
Ha çok değişik bir harita bu ya. Ben kafam karıştı şu an.
Çok güzel harita, ben bunu çok seviyorum.
Aynen. Ama görünüş harbiden güzel minion haritası. Şimdi şöyle şeyleri de alalım da. Blokları da alalım da. Şimdi ne yapıyoruz abi? Şey, diamondları falan hiç bilmiyorum nerede ne oluyor, nasıl gidiyor. Hiçbir fikrim yok şu an valla. Bir saniye.
Aa, kırıyorlar bizi yumurtayı.
Galiba nasıl kırıyorlar abi?
Bak bak, kırıyor kırıyor.
Ya Burak heyecanlandırdın, düştüm. Yalnız dediğim gibi az önce ben oraya gittim, düştüm abi. Şimdi
Oğlum bu ne lan, yağmur mu yağıyor?
nerede?
Ok atıyormuş lan bana.
He, etrafından su çıkıyor ya abi onun.
2 saatte tutturamadı. Aa, Aziz düştü.
Ondan.
Aziz.
Aziz kardeşim.
Aziz is died.
Vallahi gitti abi.
Bir şey olmaz, devam.
Aynen. Şöyle şimdi.
Hakan ben şeyleri, purpleleri kıracağım şimdi.
Tamam abi, ben de senle gelirim. Ama kazma balta falan yapmam lazım.
Oha, bir vurdum ikisi birden düştü. Kırdım.
Abi slash rejoin de yok ya.
Kırdım.
Vallahi.
Tamam, sorun yok.
Olsun kardeşim, sorun değil. Hemen şöyle.
Oha lan, bunların hepsini. Oğlum bunlar Türk lan, Türkleri vurmuş.
Vallahi mı?
<laughs> Oğlum birisi Emrecan, birisi ben.
Olsun. Bir dakika. Purple orasıysa redler orası. Ben redlere gidiyorum abi.
Redler kırık.
Aa kırık. Oğlum nereye kırdılar onu?
Ben kırdım.
Kır diye oyna.
Cyan biziz zaten. Green'e gideceğiz. Green orada. Green'e ben yol yapıyorum beyler. Green'e gidiyoruz ama sıkıntılı olabilir biraz.
Yap Hakan.
Oğlum okları ne yazma yaptılar ya. Oğlum adam geldi ya. Çıldıracağım, kafayı yiyeceğim ya. Buğra abi green'leri hala kıramadık, ne düşünüyorsun?
Green değil Hakan. Green biziz, Siyana.
Aa yok, biz green siyah mı?
Abi green hayır. Siyah biziz lütfen. Lütfen. Şey. Aa, onlar zaten şeye yol yapmışlar abi.
İki kişiler.
Bir dakika bak. Gel, o ok var onlarda bu arada birinde. Nereden yaptılar bunlar hemen ya? Şöyle Buğra abi bak, gel gel benle gel.
Bir saniye.
Görüyor musun beni?
Bir dakika kılıç alayım.
Tamam.
Sen ne yaptın? Gittin mi?
Şu an yan taraftan.
Aa birisini attım.
Abi ok atıyor çok fena.
Sen mi düştün o mu?
O düştü de. Çok fena ok atıyor abi. Kaç kalbim gitti anlatamam. 6 tane şu an diamond'ım var. Geleyim mi base'e?
<clears throat> Sen...
Bir dakika abi, ben base'e dönüyorum. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Oğlum hep Türk o da ya.
Harbi mi?
Çocuk diyor ki ha.
Ha. Ya mecbur kıracağız artık gençler, yapacak bir şey yok yani. Hemen ha öyle mi?
Hayır ölmüş.
Okey. Şöyle ben gideyim diamond açayım. Diamond ha, 10 gerekiyor da neyse. Şimdi onunla şey yapmayalım. Biz yine diamond açık kalsın. Bir şeyler yaparız yine. Buğra abi hala açık mı onların şeyi diamond'ı?
Hı?
Hala açık mı diamond onların?
Galiba.
Nereden ok atıyor peki?
Hakan sen onu oyalasana.
Tamam ama göremiyorum ki adamı hiç. Yok yani adam ortalıkta. Buğra ben de senin yanına geleyim mi?
Gel Hakan.
Tamam bir dakika, şuradan geliyorum. Şöyle geldim. O karşıdaki mi ok atıyor Buğra abi? Ah. Öldüm deme.
Ah tamam. Hayır. Kendimi kapattım.
Süper abi. Yalnız hala ok atıyor. Şuraya saklandım ben de, kıracağız abi onları ya. Halledeceğiz yani şu an.
Dur dur tamam ben onu uçarak kıracağım Hakan. Hakan beni çeksene.
Kır. Bir kişi daha girdi yalnız, o kırıyor.
Bak şimdi,
Galiba. Bir dakika. Çekiyorum. Neredesin? Tamam.
bak şimdi yukarıdayım, tepedeyim. İzle Hakan.
Abi bizim...
Aa kırmadı.
<laughs> Ne oldu?
Oha! Düştüm, öldü.
Abi havada mı öldürdü adam seni? Ne yaptı orada?
Hayır.
<laughs> Ya abi ya.
Oğlum ben ölmem diye düşündüm. Abi bayağı bilekten trollüne gittim, öyle atladı.
Tamam. Relax.
Abi are you ciddi ya. Oh my god.
Bloğa ihtiyacım var da. Bir denesem mi şuradan Buğra abi, ne yapsam ya?
Oğlum ben onları var ya abi vay tiye aldım ya. Kesin kırarım gözüyle baktı.
Neyse ya dur. Ben bir blok yapayım da öyle gideyim. Abi ben tepeden kıracağım onları. Uçarak kıracağım. Bir dakika.
Blok yaptın mı sen?
Hakan git kır diyor çocuk sana ya.
Blok yaptın mı?
28 tane var.
Tamam, ben de bir yapayım öyle gideyim. Bekle abi, beraber kıralım. Bir saniye.
Hakan beklersem
Aynen ama öyle şey. Şöyle bir dakika hemen yapalım. Geliyorum abi. Şu diamondları da şuraya atalım beyler. Kalsın burada. Geliyorum Burak hacım. Yani şöyle. Yalnız bizim yumurtayı da kırmasalar var ya.
yapamaz ya.
İnşallah. Abi. Dikkat et.
Az bana blok alsam.
Sen aşağı düşünce damage'den mi öldün Buğra abi?
Evet.
Harbi mi?
Yani.
Ha, o bayağı kapatmış abi o üstünü ya. O zaman ben biraz aşağı ineyim.
Ya bloğun var mı?
Var, çok var.
Ya.
Abi.
Abi atsana onu.
Abi bir dakika.
Tamam sen orada bekle.
Öleceğim.
Sen orada hiçbir şey yapma.
Tamam tamam. Yemek de getirir misin abi? Şu an adam beni bekliyor.
Bekle tamam.
Adam beni bekliyor.
Gördün mü seni? O kötü o.
Ya gördü tabi, orada saklandım da. Aa, ben etrafından dolaşayım mı buranın abi?
Dolaş.
Aynen. Ama yemeğim yok hala. O bir gerçek.
Hiç yok.
Yok yani. Bak görüyorsun şu an beni değil mi Buğra abi?
Şu an göremiyorum çünkü bakmıyorum.
Etrafından dolaşıyorum. Bir dakika, inşallah orada görmüyor ya.
Aa kırdı bizim doktor abi.
Kırdı mı? Heh, güzel. Güzel. Bir dakika, öldürmek kaldı abi o zaman. Şuradan devam edelim şöyle gitmeye. Aynen.
Dur. Ya abi git kır diyor, kırıldı ki.
Hadi. Hadi. Ya ok yapmış var ya, çok sıkıntı ya. Kaldım burada. Buğra abi yardım et.
Bekle Hakan. Öldürmüyorsun değil mi?
Şu an ölmüyorum. Adam kaçtı ya. Abi dikkat et, oku var adamın. Bir dakika, nasıl alacağız onu? Hadi. Hadi be, tüh.
Düştüm ya. Abi ona yolu da kapatmamış.
Tüh tüh tüh.
Adamı çok iyi aldım ya.
Aynen aynen.
Güzel oynuyor.
Vallahi bir kişim kaldı o. Aynen. Şu an ok yaptı herhalde. Abi onun dikkatini de atsam ben geçsem oraya aslında çok iyi olacak da.
Nasıl atacağız?
Heh, geçtim be. Gel buraya. Gel babana. Yalnız ölüyorum şu an. Aynen öldüm. Neyse halledeceğim ama. Halledeceğim onu. Halledeceğim. Burak oradaki diamondları aldık mı acaba biz?
İnşallah.
Ben oraya koymuştum da. Bakayım oraya. Diamondları alalım da öyle şey yapalım. Ha aynen orada hala. Alayım şu diamondları.
Yalnız bizim elemanı da öldürdü bu.
Ha, harbi mi? Yalnız alacağım ben ya. Ok yapıyorum şu an. Ok yapacağım yani.
Abi adam güzel oynuyor ya. Güzel okluyor.
Dur dur. Ben de güzel oklayacağım şimdi onu göreceksin BugraaK. Bir dakika. Bir dakika. Hemen şöyle alıyorum onları.
Aziz öldün mü?
Aziz gitti valla. <laughs> Aziz mahvoldu. Hemen şöyle. Tamamdır. Abi azıcık onu oyalar mısın ya?
Oo. Hakan sen ok yay alsana.
Yaptım yaptım şu an. Hemen şöyle. Tamamdır abi. Ama yanına mı gideyim okuyayım, ne yapayım?
Ya git okla, nereden oklayacaksan da.
8 tane mi? Aynen. Dur bir dakika. İnşallah ölmem ya. Ama blok ve yemek de alayım da sıkıntı çekmeyeyim sonra, bir dakika. Daha iyi olur. Hemen şöyle alalım abi. Yarısıyla yarısıyla yemek. Sen yanına mı gittin abi onun?
Bizden birisi savaşıyor. Arda savaşıyor.
Harbi mi? Güzel. Abi oyala oyala oyala. Ok atmasın bana. Ok atmasın.
Hakan öldük. Sen gelene kadar oho.
Ok yemeyeyim. Haydi. Heh tamam geçtim buraya, dur. Bir dakika. Oğlum nevrim döndü, bir dakika. Heh. <laughs> Dalga geçiyor abi adam bildiğin. Bir dakika. Şuradan gold alayım da bari şey yapayım. İnşallah açıktır gold. Heh açıkmış.
Hakan sen yay ok aldın mı?
Aldım aldım.
E niye hala oklayıp yaylamıyorsun? Oklayıp.
Ya yapacağım da aha. Vallahi kazandık. Kazandık abi. Süper.
Doktor Arda aldı.
Aynen Doktor Arda aldı. Gördün mü sen Arda'nın skinini Buğra abi? B logosu var. Senin şey Buğra logon var.
Hı hı, tanıyorum ben onu.
Aynen. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Lobby 5'e çağırdı.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.